Hepinize merhaba arkadaşlar, ben maksi. Bugün sizlerle birlikte yapı kapışması yapacağız arkadaşlar. Yapı kapışması. Aa, Tails orada. Aa, Tails buraya heykelini yapmış. Bu ne? Oha, benim heykelim yok ama. Bu ne ya? Aa, bana bakıyor bu. Tails sen misin?
Merhaba benim. <laughs>
Arkadaşlar. <laughs> Tails ne yapıyorsun ya?
Ay, şaka yapmak istemiştim.
<laughs> Şimdi arkadaşlar Garten of Banbanları yapacağız. <laughs> Aa, gene iyiydi. <laughs> Tails dur. Arkadaşlar Garten of Banbanları yapacağız ve gördüğünüz gibi burada kaç adet var? dört adet var arkadaşlar. Bunların hepsini tek tek yapacağız. İlk baş buton sen basmak ister misin?
Ben basarım basarım basıyorum.
Hop. Hangi renk? Aa, Bird Garten of Banban. Tamamdır arkadaşlar, hemen yapalım. Hadi başla Tails, başla. Arkadaşlar e, Tails'in haberi yok, ben onu <laughs> trolleyeceğim. Ama e, bir de kendim yapmayacağım bu yapıyormuşum gibi kandırıp gideceğim. Hileyle buraya farklı bird yapıştıracağım. Şimdi arkadaşlar
Maksi abi başladın mı?
<laughs> başladım başladım arkadaşlar. Şimdi hile yap komutumu yazacağım. Aa, bakayım o başlamış mı ya? Bakayım bakayım ne yapıyor? Aa, buraya gelmiş. Dur dur dur. <laughs> Şimdi arkadaşlar hile yap komutumu yazayım. Slash hile yap, enter'a basıyorum. Bastım arkadaşlar. Aa, biraz gecikme var sanki. Heh. Arkadaşlar bakın şimdi ben onu görebilirim ama <laughs> beni göremiyor. Bak bak. Şuradan şöyle göstereyim hatta size. Bak bak, göremiyor. <laughs> Tails ne yapıyor ya? Blok seçiyor Tails. Hemen arkadaşlar Game Mode üçe geçelim. Veya dur. Görünmez iksir içelim ya. <laughs> Arkadaşlar gördüğünüz gibi e, görünmez iksirimi aldım. Kaç dakikalıkmış ya? on sekiz dakikalık görünmez iksiri. Bir saniye şöyle basalım bakayım, gözüküyor muyum? Aha, gözükmüyorum. Tamamdır. Şimdi bunu arkadaşlar bakın gözükmüyorum. Oradan da beni göremiyor. Sadece ben görebiliyorum oradan bakınca. Şimdi bakayım şu koyduğu blokları kırsam acaba olmuyor.
Hı? O neydi ya?
<laughs> Hop hop şöyle yapayım.
O, ne oluyor? Ne oluyor? O, bug'a girdi galiba.
<laughs> Bakayım ne yapacak ya. Bir blok koyması bekliyorum. Aa, şekil yapacak şimdi buradan. <laughs> Arkadaşlar bu nasıl bir kuş ya? E, bird yapacaktı, bunu tam yapamamış galiba. Bakayım. Bu ne? İyi. Bakalım ya, sonucuna bakmamız lazım. Dur. Neler yapabilir mesela? Ben buna bir Game Mode sıfır yazayım ya, bir dakika. Game Mode sıfır sıfır Tails yazdım ve enter'a basıyorum. <laughs> Game Mode sıfıra bakayım, vursam ne olur?
Hı, o neydi? O, ben niye hayatta kalma moduna geçtim ya? Of. Ne oluyor? Maksi abi sen mi yapıyorsun?
Ee, ben yapmıyorum, ben yapmıyorum. Bir saniye arkadaşlar, anlayacak galiba. Şu hile yap komutunu tekrardan yazayım da şuraya bedra, bedra tekrardan getireyim ya. Hemen şöyle slash hile yap yazdım, enter'a bastım. Tamamdır. Ben şimdi buraya kuşumu kopyalayıp hemen, ama ilk baş bir süt içeyim ya, dur.
İçmem lazım. İçilmemiş sütü de anlaşılmasın. Hemen şuraya paste yapacağım arkadaşlar. Şöyle bir geçeyim. Paste yapacağım, yani yapıştır demek. Hileyi yapıştıracağım. Slash slash paste. Yapıştırdım arkadaşlar. Hop. Uy, bayağı güzel. Baksanıza. Aa, uçamıyorum ya, bir dakika. Uçamıyorum. Bir dakika dur. Game mode sıfır yapıp tekrardan Game mode bir yapacağım ya. Heh. Arkadaşlar abi bacakları biraz kalın olmuş ama yani güzel ya. En azından Tails'ten <laughs> güzeldir. Tails bitirdin mi?
Bitti bitti.
Arkadaşlar bitirmiş o da. Hemen şöyle bir bakayım, bir eksik meksik var mı? Dur şöyle blok blok alayım da elime ben yapmışım gibi göstereyim bari. Şöyle alayım şunları, şöyle atayım şuraya. Aa Tails bitti bitti ya, ne yapıyorsun? Süre bitti daha, ne yapıyorsun sen? Aa bu ne? Tails sen tavuk mu yapmışsın? <laughs> Bu ne Tails, tavuk yapmışsın. <laughs>
Ya gülme, bence güzel oldu. Seninkini de göreceğiz.
Arkadaşlar Tails ne yapmış ya? Bu ne? Tails on üzerinden kaç vereyim sana? Aa bakma bakma, gel gel.
Bakmıyorum bakmıyorum.
on üzerinden kaç vereyim sana biliyor musun? Hadi emek var, e, dört veriyorum, dört dört.
Hı, dört mü? Ben buna o kadar uğraştım ya.
<laughs> Ama ne yapayım Tails, bak sen şimdi benimkini gör bir de, gel gel. Neredesin? Gel bakayım benimkini gör, bak bak bak.
Oho, bu ne?
<laughs> Gördün mü?
Bunu sence ben yap, bunu sen yapmadın. Kırıyorum kırıyorum, sen yapmadın.
Ya ne yapıyorsun, ne yapıyorsun? Dur kırma kırma, ne yapıyorsun? Tails dur ya, ne yapıyorsun? Ya arkadaşlar görüyor musunuz? <laughs> Hile yapıyor ya. Ama nasıl kazandım? Çaktırmayın arkadaşlar, ben yapmıştım. Aa! Aa ne yapıyor Tails? Dur Tails. Oyunum kastı ya. Ya ağlayacaksan bir daha seninle bir şey yapmayacağım Tails. Bu ne ya?
Ya sen bunu yapmış olamazsın. Bu ne böyle ya? Çok güzel yapmışsın ya.
<laughs> Arkadaşlar inanmadı, bak bak inanmadı inanmadı. E, Tails ben yaptım onu, ben ben.
Ya uf, sana on üzerinden bir veriyorum, bir bir. Çok kötü olmuş. <laughs>
Ya Tails ya düzgünce puanlasana, niye öyle yapıyorsun?
Ee, tamam dokuz veriyorum, dokuz dokuz.
Neyse arkadaşlar dokuz değildir. Her şeyin kusuru var neyse olsa, değil mi Tails?
Evet evet dokuzu hak ediyorsun.
<laughs> Arkadaşlar neyse biz öteki parta geçelim. Arkadaşlar ikinci parta geldik şu anda. Ee, Tails bu sefer ben basayım mı?
Aa ben basacağım.
Ya ya <laughs> ben basacaktım, ne yapıyorsun ya?
<laughs> Ama ben bastım. <laughs>
Ya arkadaşlar görüyor musunuz? Ama ne çıktı? Blue Garten of Banban'ı yapacağız. Evet, en sevdiğim. Sen de onu seviyorsun değil mi?
Hayır, ben e, Green Garten of Banban'ı daha çok seviyorum.
<laughs> Neyse arkadaşlar hadi başlayalım. Hadi Tails git yerine. Aa ne yazacaksın Tails?
Arkadaşlar ne yapıyor? Ne yap, ne yapma? Banban. Ee, burada ne yazıyor? Opila. Ha, Opila'yı mı seviyorsun sen dayı?
Evet, o pilleyi daha çok seviyorum. Şaka yapmıştım.
<laughs> Neyse hemen şunları kıralım. Hadi başla başla, git git Tails, git yerine git, hadi hadi git git. Ben de başlıyorum. Arkadaşlar şimdi nereye gittim bakayım, dur ya bakayım. Dinliyor mu beni acaba, bakayım şöyle. Ha bak dinlemiyor, tamamdır. Arkadaşlar yine bir hile yap diyeceğim. Bu sefer ne yapacağım biliyor musun? Hem onun aynısını yapacağım arkadaşlar. <laughs> Hem de bir tane bir tane daha yapacağım. Şaşırsın bir ne olacak onu çok merak ediyorum. Hemen yapıyorum slash hile yap diyorum. Enter'a bastım arkadaşlar. Aa, biraz gecikme var galiba. <laughs> Dur bakayım.
Maksi başladın mı?
Başladım başladım. Sakın buraya bakma, tamam mı? Ben gizli gizli çok güzel şeyler yapıyorum.
Hı, tamam, inşallah hile yapmıyorsundur.
<laughs> Yapmıyorum yapmıyorum. Arkadaşlar bakayım ne yapacak. Hangi bloğu aldı? Mavi bloğu hemen biz de alalım yani şuradan. Ee, hemen alalım arkadaşlar. Öyle bir alalım. Hop, ne yapıyor bu? <laughs> Aynısını yapacağım arkadaşlar. Hemen şöyle şöyle bakayım. He, böyle böyle yapıyor. Ondan sonra ne yapıyor arkadaşlar? Aa dur lan, şurada kaç tane boşluk var arada? bir, iki, üç galiba. Evet. bir, iki, üç arkadaşlar, şöyle yapalım şöyle. Hemen şurayı da şöyle alalım. Birleştiriyor bunları, ne yapıyor? Ya biraz yavaş yapsın bu ne ya? Arkadaşlar hemen şöyle şöyle. Tamamdır. bir, iki, üçlük şöyle bir çaprazlama gidiyor. bir, iki, üçlük şöyle çaprazlama gidiyor. Şunu da şöyle yapalım. Ne yapıyor bu sonra? Aa, nereye kadar yükseltiyor lan acaba? Dur bakayım. Ee, bir, iki, üç, dört, beş, altı. Buraya kadar ya, buraya kadar aynen. Heh. Yani şöyle de yapıyor arkadaşlar. Aa, karşısında da aynısını yapıyor. Bu ne yapıyor ya? <laughs> Arkadaşlar bu çok zor yapıyor ya. Bakayım şöyle. Arkadaşlar <laughs> geldik. Bakın ben bu kadar yapabildim ama gene bir şeyler ediyor ya. Manyak mısın arkadaş ya? Bir sal şunları. Ne yapmadım sen zaten. Bakayım ne yapıyor. Aa. Böyle koyalım. Şöyle kıralım. Ha, böyle yapıyor. Arkadaşlar valla ben de bunun aynısını yapıyorum ama inşallah çakmaz ya. Çakacak zaten de. <laughs> Troll olduğu zaten belli. Video izleyince anlar o da. Bakayım ne yapıyor. Şöyle şöyle. Böyle koyuyor. Böyle koyuyor. Böyle koyuyor. Beğenmedi, geri kırıyor. Ya manyak mısın arkadaşım ya? <laughs> Allah Allah.
Ya onları böyle mi yaptın acaba?
<laughs> Ne diyor arkadaşlar? Bakayım şöyle bakayım. He, o ne yapıyor lan? <laughs> Böyle yapıyor. Şuraya üçlük kırıyor. Ondan sonra buraya böyle bir iki üç şöyle koyuyor. Şöyle yapıyor. Ya arkadaşım bir karar ver Allah rızası için. <laughs> Of. İkide bir değiştiriyor, sinir oldum.
Oo benim bitti bitti. Max abi senin bitti mi?
Benim bitiyor bitiyor, az kaldı az. Bekle.
Son bir dakika kaldı.
Bir dakika kalmış arkadaşlar, hemen şöyle. Arkadaşlar pas deliyorum. Hop. Oo, gördünüz mü? Bakın ne kadar güzel. Ağza bak ya. Bakayım girebiliyoruz mu şunun ağzına <laughs> arkadaşlar.
Bir dakika bitti bitti.
O tamam. O. Ee, arkadaşlar bir saniye. Aa, Tails. Ne yaptın ya? Ya niye kırdı burayı bu? Tails ne oldu? Ne yaptın?
Ee, bu ne? Bu ne böyle, sen hile mi yapıyorsun?
Hayır hayır ben yapmadım bunu. Kendi kendine olmuş. Vallahi bak az önce <laughs> bende de yoktu bu arkadaşlar. Anlayacak ya, ne yapacağız?
Ya nasıl kendi kendine? Oh, benim yaptığımın aynısını yapmışsın.
Hayır hayır hayır. Bak bak arkandakini ya yaptım. Arkandakini o Herobrine yapmıştır ona, Herobrine.
Ben. Ee, kandırma beni yalancı.
Hayır hayır kandırmıyorum ben seni Tails. Arkadaşlar ne yapacağız anladık mı ya? Ne o bakıyor bakıyor.
Bu ne oldu böyle ya? Sen hile mi yapıyorsun? Ben biliyordum ya zaten. Sen bunları yapamazsın ya.
<laughs> Arkadaşlar ya ya Tails dur dur.
Ya Max abi var ya sen ne kadar hilecisin ya. Ne kadar hilecisin ya. Bu ne ya?
<laughs> Arkadaşlar aa, dur dur. E, Tails ben bunları yapmadım yapmadım Tails. <laughs> Bak dur ya kırayım ben de. Ben de vallahi anlamadım bunları. Neyse bak puana geçelim, puana.
Geçmiyorum, sen hilecisin hileci. Ben kazandım ben.
Ya Tails sana itiraf edeceğim ama bak tamam. Bunda hile yaptım tamam bak bak gel. Neredesin Tails?
Geliyorum ya dur.
Bak bunda hile yaptım tamam mı? Bunda hile yaptım tamam bak ama bunu ben yaptım bak. Bunu ben yaptım. Bu güzel mi? Bunu kaç puan veriyorsun?
Ya buna var ya bak şimdi ne yapacağım buna, ne yapacağım bak oh şimdi. <laughs>
Ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Ha? Niye bekliyorsun orada? Elinde ne var? Aa, hayır hayır yapma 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 Tails.
Sen hile yaparsın demek he?
<laughs> Hayır Tails yapma yapma lütfen yapma. Hayır o kadar emek verdim yapma ya. Yapma lütfen ya. Hayır hayır yapma.
Yapacağım yapacağım. <laughs> Yapıyorum.
Hayır hayır dur dur yapma yapma hayır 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 yapma Tails. Tails hayır ya Tails ne yapıyorsun ya?
Aa? <laughs> Ya Tails ne yapıyorsun Allah rızası için ya. O kadar emek verdim ya.
Hayır sen hilecisin. Ben kazandım ben.
Tamam ya, sen kazanmış ol. İkinci yapı kapışmasında ben kazanacağım bak görürsün. Arkadaşlar Tails anladı vallahi, ne yapacağım ben de bilmiyorum. Bunu da ben yapmadım ama Tails anladı. Tails ne yapıyor orada bakayım. Hala buydu.
Ya sen bunu nasıl yapmış olabilirsin ya? Ben inanmıyorum. Bence bunda da hile yaptın. Ben videoyu izleyeceğim.
Arkadaşlar. <laughs> Neyse arkadaşlar biz burada sonuna gelelim. Valla bizi dövecek ya, baksana şunun bakışları, etraf falan da kırıyor. Tails görüşürüz de arkadaşlar. Tails.
Arkadaşlar görüşürüz. Allah yorumlarda şuna hileci yazın ya.
Aa ne yapıyorsun? <laughs> Ne yapıyorsun ya? Manyak Tails. Arkadaşlar görüşürüz.